Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun vlog çekiyorum ve bu e, ilk uzun vlogum. O zaman hemen e, ilk vloguma başlayalım. Bu arada size söylemeyi unuttum. E, ben yeni telefon tutucusu aldım, yani tripod aldım. E, ve çok güzel ama sadece yan çekiyor. O yüzden o e, sadece dikey kamerayı kullanamıyorum. Yani sadece bunu kullanabiliyorum diyebilirim. Bu arada şu an yağmur başladı galiba çünkü böyle bir şey oldu. Neyse, bu arada e, bu da kumandası, şurasını da kullanabiliyoruz. Aslında şu anlık iOS kullanmıyorum. Yani iPhone kullanmıyorum diyelim. Ama Eylül'de kullanacağım. Bu arada çok yağmaya başladı. Öyle böyle değil.
Anne çok ya.
Bu arada sınavlara bir hafta kaldı. <laughs> Yani bu aralar aktif olabilir miyim bilmiyorum. Ama yeterince aktif olmaya çalışacağım. <laughs> altmış sekiz olduk. Sadece iki neyse. Bay bay. Öptüm sizi. Hadi bay bay.